Aziz İstanbullular, yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gözünün içine baka baka geldiğin günden bugüne İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde on üç bin üç yüz elli üç kişiyi işinden ettin. Ve partizanca, adaletsiz bir şekilde de kırk beş bin yirmi dokuz kişiyi işe aldın diye söyledim. Orada bana cevap veremeyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı sağda solda bu rakamlara itiraz etmiş, kendine göre rakamlar söylemiş. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yüreği yetiyorsa ve rakamlarına güveniyorsa, buyurun. Biz üç yıldan beri yaklaşık İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sorular soruyoruz. Diyoruz ki her ay İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kaç kişiyi attınız? Kaç kişiyi aldınız? Niçin cevap vermiyorsunuz? yirmi iki tane soru sormuşuz. Bir tanesine cevap vermişsiniz, onun içinde de cevap yoktur. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi, belediye başkanı verdiği rakamlara güveniyorsa resmi cevaplarını versinler, hep beraber görelim. Ancak bizim açıkladığımız rakamlar masa başında oturup kendi yazdığımız rakamlar değildir. Bu rakamlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Çalışma Bakanlığı'na bildirimde bulunduğu resmi rakamlardır. Ve Çalışma Bakanlığı verilerinden resmi olarak ortaya çıkan verilerle derlenmiş ve toparlanmış rakamlardır. Bu rakamlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin resmi olarak bildirimde bulunduğu, ben işe aldım ya da işten çıkardım dediği kişilerin sayısıdır. Aziz İstanbullular, şimdi sizlere sormak isterim. Fazilet durağı yalanı mahkeme kararıyla tescillenen, mahkeme kararıyla yalancı olduğu tescillenmiş bir belediye başkanının sözlerine ve rakamlarına mı inanacağız? Yoksa Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın verilerine mi inanacağız? Göreve geldiğimde ve seçildiğimde hiç kimseyi işinden ve aşından etmeyeceğim, hiç kimseyi işten atmayacağım diyerek söz veren ama göreve geldiği gün on üç bin üç yüz elli üç kişiyi işten atan, kırk beş bin yirmi dokuz kişiyi adaletsiz, liyakatsiz bir şekilde partizanca işe alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mı sözlerine inanacağız? Yoksa Büyükşehir Belediyesi'nin resmi verileriyle oluşturulmuş Çalışma Bakanlığımızın verilerine mi inanacağız?
İstanbul için borçlanmak ihanettir diyerek seçim propagandası yapan ama geldiği günden itibaren İstanbul'u gerçekten çok büyük bir borç batağına batıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sözlerine mi inanacağız? Burada bilmemiz gereken bir gerçek var. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yönettiği kurumun rakamlarını bilmiyor ya da bildiği rakamları çarpıtarak ve tahrip ederek İstanbulluları aldatıyor.